Son dakika Bitcoin 30.000 dolar seviyesine yükseldi. Ama
Bölündü duygularım.
Bitcoin! TR'de Chamber. Let's go. Adabı vardır bu eleman oynamanın. 20 Kasım 2015 Bitcoin 920. Ah lan. 2015'te 10 tane Bitcoin alsaydık 925 liraya.
Yolunda giden hiçbir şey yok ya. Abi her şeyimiz ters ya. Ya böyle bir şey yok ya.
Şarkılı pik. Tamam.
Spike B'de düştü.
Bravo.
Ama bence B'ye daha gelmeyin. Sağlığınız için B'ye gelmeyin. Helal olsun. Takıma şu an ace atarak çok pis gaza getirdik, biliyor musunuz? Eli titreyenin elini
Sikerim ha. Korkan varsa şimdi siktir olsun gitsin.
Ace attıysam pistolde daha adam vurmam arkadaşlar. Büyük ihtimal full unlucky öleceğim. O da mid. Bak gördünüz mü? Ne dedim size?
Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Burada ses yok da mid'e dikkat. Mid öldü.
Işınlayıcı hazır.
<laughs>
Özkan Reis.
Seviyorum bu kafaları ya. Kafaları severim. Satürn enerjisi günümü mahvediyor demiş. Diyorsun ya. Satürn enerjisine inanan erkek PES'te PSG'yi seçen erkek midir peki? Şuraya pik atacaksınız ya Windows'a. Şöyle çıkmayın bak pike. Bu değil. Duvardan bak gördün mü? Cross duvarda adama. Ya şuraya. O da midde. Gel sana Chamber Şerifi. Nice helal. Oğlum bir şey öğretiyorum burada. Dostum sen niye fake atıyorsun ya?
35 jet, 26 baba, 3 mid 5.
Ölmüyor eleman. Ya hayır, eleman nasıl ölmez? Ben bu adamım bak, bu benim.
Böyle hayatın amına koyayım amına. Amını sikeyim böyle hayatın lan. Amını sikerim lan.
Eleman da o kadar kötü bir...
Side side.
Bir düşman kaldı.
Nice. Nasıl kaçıyorsun o ultiden? Ben kaçarım moruk. Zıp zıp kaptan.
Ortada düştü.
Side bitti.
<laughs>
Oy.
Süre yok. Hızlı.
Bir de süre olsa, bir de süre olsa biliyor musunuz? Adam ghost istiyor, evet anladım.
Hemen atacağım.
Öpüşelim dostum, ağzını <laughs> oradan çek. Tövbe yo yo şey hey hey. Al bunu yala.
Yeter ya, gıdıklandım al.
Ha koyayım 3. Elemanlar bizi osurttu arkadaşlar. Vallahi osurttu. Herif var elemanda.
Arka arka.
Ah siktir, kaçamadım. Hayır. Ah lan. Benim şu an solo oynamam lazım ya bir tık. O operatör çekmiş. Vallahi sıkıntıya gidiyoruz. Ben döndüm. Ama Jet dedi ki ben buradayım dedi. Kaptan dedi sen de. Nice. Sky da be, Sky da be.
A oyuncusu kanka.
Uf, eleman ne güzel vurdu. Arkadaşlar bu perde ne biliyor musunuz? Ben şuraya geçiyorum perdesi. Bak geçti. Şurada eleman şu an. Ay ay. Lan var ya. Ben bir ne zaman ölmeyeceğimi bilmem herhalde abi.
Çabuk gel.
Helal nice.
Bir tane.
Lüfe bak lan, konuşmuyor bu. <laughs> Bu niye konuşmuyor? Yoksa ben mi sağır oldum? Allah Allah. Dilini kesmişler bunun. Vay ama. Elbow açıldı biri.
Bir canı var.
Biri B.
Helal oğlum lan size.
Deadlock.
Nice oğlum lan tekem. Lavuk birinci elden ses kapatıp trollüyor bana rap giy. Oğlum ama yani fena oynamışız.